Türkiye'de güneşin doğduğu ilk kent olan Iğdır'dayız. iki yüz bin kişinin yaşadığı şehir genç bir üniversiteye sahip. Öğrenci işlerinin bu bölümünde on iki binden fazla öğrencinin eğitim gördüğü Iğdır Üniversitesi'ne konuk oluyoruz. Iğdır Üniversitesi yirmi iki Mayıs iki bin sekiz tarihinde kuruldu. Şimdi eğitim yolculuğuna dokuz fakülte, iki yüksekokul, dört meslek yüksekokulu, lisansüstü eğitim enstitüsü, yirmi iki uygulama ve araştırma merkezi ile devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler arasında mühendislik, turizm, ilahiyat ve sağlık bilimleri var. Üniversite bünyesindeki uygulama ve araştırma merkezlerinden bazıları ise çiftçi eğitimi, kuş bilimi, biyoçeşitlilik, bilgisayar bilimleri. dört yüz otuz sekiz akademisyenle eğitim veren Iğdır Üniversitesi hayata geçirdiği projelerle hızlı gelişimini sürdürüyor.
Üniversitemiz doksan iki yılında Kafkas Kars Üniversitesi'ne bağlı bir şekilde kurulan yüksekokul düzeyinde bir atılım yaptı. Sonradan iki bin sekizde üniversite hüviyetini kazandı. Üniversitemiz dokuz fakülteden müteşekkil, dört M E U Meslek Yüksekokulu'ndan ibaret ve iki yüksekokulumuz var. Onları da fakülte çevirmek üzereyiz. BESYO ve Uygulama Bilimleri Yüksekokulu diye. Dolayısıyla geriye kalan doksana yakın şu anda bölüm mevcut. Bunun elli tanesi lisans, geriye kalan ön lisans olmak üzere devam etmekteyiz. Uluslararası bir tıp düşünüyoruz. Şu anda müracaatını takriben bir yıl oldu yapalı. dört sene önce bir ana bilim dalı varken lisans master programında doktora bir iken şu anda kırk dokuz master, on iki doktoramız mevcut. altmış bir lisansüstü bölümüyle devam ediyoruz. Ve Aselsan'la diğer TÜBİTAK'la çok muazzam projelerimiz var. Aselsan'la uzaktan robot imha projesiyle şu anda altı milyon T L'lik projemiz devam ediyor. Yörede mühendislik bakımından çok iyilerden biriyiz. Bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi, işletme mühendisi, eğitim dili İngilizce, biyomühendislik doktoramız var. Eğitim dili Arapça ilahiyatlar açtık. Uluslararası yüz otuz dört üniversite işbirliğimiz söz konusu. Özellikle Nahçıvan, Tebriz yakın olması sebebiyle ona dual diploma anlaşması yaptık. Yani iki yıl bize, iki yıl orada okumak kaydıyla iki diploma sahibi oluyorsunuz. Şu anda parmağımla üç ülkeyi çizebiliyorum bir kavisle. İşte Ermenistan, Nahçıvan, İran ve hemen ötesinde Gürcistan'ın dört ülkeye komşu bir serhat ilimiz Uçbeyli. Şu anda bizim asıl amacımız üniversite sanayi işbirliği projelere odaklanmak. Öğrenciye beş bin T L burs vermek üzere bakanlık onaylı hayvan hastanemiz var. Tam tekmil, bütün ameliyatlar yapabiliyoruz. D A P desteğiyle genç ve çocuk kütüphanesi oluşturduk. Piknik yerlerimiz var. Kampüste Iğdır'da Bütün Ermenistan'ı bile akşam izleyebileceğiniz piknik sahalarımız var. Çok havadar bir zemin hakikaten. Hem kamu hem de halka açık bir hale getirdik. Konaklama hususunda şu anda kampüse girince görmüşsünüz, inşaat devam eden devasa binamız var. iki bin beş yüz kişilik K Y K yurdu İnşallah bu Kasım ayında bitmek üzere. Bizim mezun takip sistemimiz var online. İntern mühendislik gibi mühendislik getirdik. Son sınıf tamamıyla stajyerliğini firmalarda görüyor. Uygun olan pratik yerlerde e, realize ediyor. Dolayısıyla onlarla tanışma imkanı oluyor. Bu intern mühendislik olayından sonra iş bulma imkanları öğrencilerin yüzde altmışı neredeyse e, öğrencilik döneminde garantilemiş oluyorlar. Bunu bizzat ben takip ediyorum. Yani Iğdır, yani mikro kliması olan, gerçekten yaşama imkanı olan birçok kültürün olduğu bir ortam. Mesela Azerisi, işte Kürdü, Çerkezi, Abhazı, huzur ortamı olan bir yer. Yani üniversitenin kalitesi yüksek olduğuna itimat ediyorum. Çünkü bizim öğretim üyesi alım çerçevesinde kaliteye önem veriyoruz. Gençlik merkezimiz var. Gençlik Spor Bakanı kurduğu beş yüz binlik bir merkez. iki bin kişilik stadyumumuz var. Tenis kortları, kapalı spor salonları, ondan sonra futbol sahalarımız, voleybol, basketbol sahalarımız. Yani spor bakımdan da çok iyiyiz. O açıdan müşteri olsunlar. Her türlü desteğe de hazırız inşallah. Hayırlı sonuçlar bekliyoruz gençlerden.
Türkiye'nin en doğusundaki şehir olan Iğdır bugüne kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Karakale Harabesi, Koçbaşlı Mezarlar, Ejder Kervansarayı gibi yapılarda bu izlere tanık olabilirsiniz. İstanbul ve Ankara'ya hava yoluyla ulaşımın sağlanabildiği Iğdır'da şehir içinde dolmuşlar kullanılıyor. Öğrencilerin barınma için tercihi ise yurtlar. Eve çıkmak isteyenler içinse kira fiyatları bin liradan başlıyor. Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı'nın bir kısmı da Iğdır sınırları içerisinde. Fotoğrafçılık, doğa yürüyüşü, kuş gözlemciliği gibi aktivitelere ilginiz varsa Ağrı Dağı Milli Parkı'nda ve Aras Kuş Cenneti'nde de vakit geçirebilirsiniz. Son olarak size bir önerimiz var. Tuzluca ilçesinde bulunan Gökkuşağı Tepeleri kırmızı, kahverengi ve sarı tonlarıyla her yıl binlerce turistin ilgisini çekiyor. Siz de öğrencilik döneminizde eşine az rastlanır bu doğal güzelliği ziyaret edebilirsiniz.